2025 yaz çay taban fiyatı biraz önce açıklandı. 25 TL 44 kuruş olarak güncellendi. Eskiden uygulamada olan destekleme kaldırıldı. Ancak geçen yıl olduğu gibi yine bu yılda yaz çay taban fiyatını Tarım Bakanı Rize'ye gelmeyerek geçen yıl internet sitesinden öğrenmiştik. Bu yıl ise biraz önce televizyon ekranlarından haberimiz oldu. Ben bundan dolayı AKP'nin atanmış Tarım Bakanı'nı Rize 15 Temmuz Cumhuriyet Meydanı'nda bir kez daha protesto ediyor, kınıyorum ve kendisini istifaya davet ediyorum. Rize halkı, Karadeniz halkı bunu hiçbir zaman hak etmedi. Eskiden burada yaz çay taban fiyatını başbakanlar olmazsa çaydan sorumlu bakanlar açıklardı. AK Parti iktidarının yaz çaya vermiş olduğu değer maalesef bu kadar. Bugün açıklanan yaz çay taban fiyatı muhtemelen 7-8 ay sonra ancak bir ekmek alacak. Bir kilo yaz çay bir Rize simitine eşitlendi. Şunu da hepimiz biliyoruz ki Refah Yol döneminde 54. Hükümetin Başbakanı, Milli Görüş lideri, işçi, çiftçi, asgari ücretli, dar gelirli ve emeklinin dostu Erbakan hocamız Yazçay'a tam %107 zam vererek o dönem bir küle yazçay bir küle yazçay 4 ekmek alıyordu. Bugün geldiğimiz nokta maalesef bu. Bir küle yazçay Rize'de bir ekmek alır hale geldi. Bunu ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum.